Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Efendim şu anda arkamda Zoom'daki bütün dostlara selamlarımı iletiyorum diyorum ve Zoom'dan ilk sorumuzu hemen efendim alalım bakalım. Buyurun efendim, buyurun.
Selamun aleyküm hocam.
Hanımefendi programımıza hoş geldiniz. Aleykümselam efendim.
Hoş buldum.
İyisiniz?
Hayırlı Ramazanlar dileriz.
Beyefendi yanınızdaki eşiniz maşallah,
Eşim.
Eşim.
genç evliler maşallah. Hadi bakalım.
Evet.
Allah sizleri mutlu etsin ve her yeni yeni evlisiniz herhalde gibi geldi bana.
Allah razı olsun. 2 aylık daha evliyiz.
Heh, tamam bak yani doğru doğru anlamışım.
Yeniyiz yani.
Bu sefer yanlış bir şey söylemedim elhamdülillah. Allah hayırlı bir evlat nasip etsin inşallah.
Amin inşallah hocam.
Sizi dinliyorum, buyurun.
2 ay oldu ben evleneli.
Evet.
Diyarbakır'a gelin geldim ben.
Maşallah.
Annem daha düğünüm olmadı. İnşallah bu Mayıs'ta olacak. Annem beni çağırdı yanına. Düğünüm olmadığı için hani yanına gidemedim. Annem çok beddua okudu bana. Hani Allah sana evlat verirse her şeyimiz var.
Resmi nikahınız var değil mi? He, tamam.
Evet, her şeyimiz var.
Anladım.
İşte Allah sana evlat yüzü göstermesin falan.
Anne niye böyle bir şey söyledi?
Hocam annemin bedduası kabul olur mu?
Anne niye böyle bir şey söyledi? Peki durup dururken niye anne böyle bir şey?
Biz de bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz.
Yani dememesi gerekir. Çünkü bir anne evladına beddua etmez değil mi? Etmemesi lazım.
Evet.
Acaba onun rızası olmadan mı evlendin?
Hayır, onun rızası oldu resmi nikahında o geldi.
Ya. Pişman mı oldu sonra? Pişman mı oldu daha sonra?
Yo, pişman olmadı. Bizim yanımıza gel dedi gezmeye. Gelemedim. Çünkü burada da işlerimiz vardı.
Tamam. Tamam gidemeyebilirsin. Son derece normal bu.
Evet.
Annen,
Yani dedi Allah sana evlat yüzü göstermesin. Hani bu bedduası kabul olur mu hocam?
ben de demek ki sanki hissetmişim gibi Allah hayırlı bir evlat nasip etsin diye başladım konuşmama.
Allah razı olsun.
<laughs> Allah hayırlı bir evlat nasip eder. Allah annenizin hak etmediğiniz bedduasını uzak etsin inşallah.
İnşallah hocam.
Anneniz de şu anda belki bizi izliyordur.
Amin hocam.
Muhtemel ki izliyordur.
Hı hı.
Eğer izliyorsa annenize saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Lütfen kızına ve damadına yaptığım bedduayı geri çek. Elini aç, Allah'ım de kızıma hayırlı bir evlat nasip et diye dua et. Değil mi? Bir anne evladına beddua etmez. Evladı onu üzse bile beddua etmez ki kaldı.
Evet.
Kaldı ki hanımefendi yeni evlenmiş, gezmeye çağırmışsın. İleride evladıyla gezmeye çağırırsın. Gider gelir. Yani böyle küçük şeyler bedduayla cezalandırılmamalı diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam.
Kayınvalidem de kızıyor.
Bir şey söylüyor. Kayınvaliden mi konuşuyor?
Çok teşekkür ederim. <laughs> Evet, kaynanam geldi.
Kayınvalidenize de saygılarımı iletin. Şu anda Diyarbakır'da mısınız?
Teşekkürler hocam.
Hocam hayırlı akşamlar.
Evet, Diyarbakır'dayız şu an.
Merhaba Hacı abla, merhaba. Saygılar sunuyorum.
Hayırlı akşamlar. Allah'ın bereketi, rızkı hepsi üzerinizde olsun.
Allah razı olsun. Ama kaynanayı araya almıyorsunuz ha, yani uzakta tutuyorsunuz.
<laughs> Yer yok.
Ha, sen şöyle araya gel, seni göreyim. Ha, seni göreyim şöyle. Ha. Tamam, anneler çok kıymetli görülmeliler. Onların duaları çok makbuldür değil mi?
Allah razı olsun.
Peki, ailenize Allah sağlık versin.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Sizi iyi görünce iyiyiz biz de. Allah'a binlerce hamdolsun. Teşekkür.
Hocam ben Şafi'yim. Size bir sorum var. Ben Şafi'yim.
Evet.
Benim gelin köpek besliyor.
<laughs>
Namaz da kılamıyorum.
Eyvah, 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 eyvah. Şimdi
Yani kılıyorum da haram olduğunu biliyorum.
anladım, anladım. Yani köpeğin evde beslenmesinin Şafiilik, Hanefilikle ilgisi yok. Peygamberimiz köpeğin evde tutulmasını hoş görmüyor.
Haramdır.
Nokta. Yani bunu söylemiş. Bunu Hanefi de, Şafii de bağlar, Maliki, Hanbeli de bağlar. Herkesi bağlar. Abdest konusunda bir kanaat var. Yanlış o kanaat. Yani köpeğe el deyince abdest bozulmuyor bacı. Şafii de olsan abdest bozulmaz. Yani köpeğin ama vücudu ıslaksa el değdiğinizde daha sonra yıkamanız gerekiyor namazdan önce. Evde köpeğin olması namaza engel değil. Namazınızı kılarsınız. Seccadeyi ser, köpeğin girmediği bir anda odanın kapısını kapat.
Evet.
Ayağıyla basmasın, ıslak ayağıyla özellikle. Namazını kılabilirsiniz. Yani koruma niyetiyle, av niyetiyle, polisiye de kullanılan köpekler hepsi arazi, çoban için bunlar hepsi caiz olan şeylerdir. Peygamberimiz köpeğin eve alınmasını çok hoş görmüyor. Yoksa köpek düşmanlığı değil bu iş. Ne ilgisi var? Peygamberimizin bu hadisi de sosyolojik boyutları olan bir hadistir. Avrupa'da genç nüfus azalıyor. Genç nüfus yok artık. İhtiyar nüfus var. En büyük sebep bütün Avrupa'nın bütün evlerinde bir köpek var. Köpeğe çok büyük sevgi besliyorlar. Sabahın ikisinde, dördünde, beşinde onu gezmeye çıkarıyorlar. Yani ve yeni evlat edinmiyorlar. Sorduğunuzda çocuk edinmek yerine köpeğim var diyor. Yani o merhametini çocuğuna göstereceği sevgiyi köpekle gidermeye belki çalışıyor. Bu bir yapı netice itibariyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu görmüş olabilir. Mesela kedi için böyle bir şey yok, yasağı yok. Veya başka bir hayvan evde beslemeyin demiyor ama köpek için evin içine sokmayın diyor. Peygamberimizin bu sözünden bu sosyolojik gerçeği görüyorum. Genç nüfusun devamını istiyor Peygamberimiz. Yoksa köpekle veya hayvanlarla herhangi bir hayvana düşmanlık söz konusu değil. Domuz eti haramdır. Haram değil mi? Kur'an'da yasaklanan tek et domuz etidir. Ama buna rağmen domuz sıradan bir hayvandır yani. Yok melun hayvan, pis hayvan, kötü hayvan. Ya niye pis olsun, niye kötü olsun? Etini yemek haramdır.
Derisini kullanmak haramdır. Herhangi bir organını kullanmak haramdır ama domuz lanetli bir hayvan değil. Yaratan onu Allah. Kendi kendini yaratmadı ki. Ama Allah bir denek hayvanıdır domuz. Domuzu haram kılıyor, domuz etini, ama diğer bütün etleri helal kılıyor. Balıkları, keçiyi, koyunu, efendim ne bileyim zebraya kadar bütün hayvanları, tavuğu, hindiyi, ördeği helal kılıyor. Benim hatırım için bu hayvanın etini yeme diyor. Binlerce et helal kılıyor, bir hayvanı haram kılıyor. Onun için domuz bir denek hayvanıdır. Kişinin iradesini ve imanını ölçmek anlamında ortaya konmuş. Yoksa iğrenç bir hayvan, kötü bir hayvan, pis hayvan, biz hiçbir hayvana bunu söylemeyiz. Olayları değerlendirirken Peygamberimizin niçin herhangi bir şey yasakladığını doğru anlamak gerekiyor. Ailenize selamlarımı iletiyorum, saygılarımı iletiyorum.
Aleykümselam hocam. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun, sağ olun.